Nerede abi video? yirmi altı dakika. Ben o niye sustunuz Ali?
Aç!
<laughs> yirmi altı dakika.
Oo.
Şerefi bu onuru yaşattığınız için.
Biz teşekkür ederiz Cansın.
Sevgili Ares Keskin, Irmak Altun'u eş olarak kabul ediyor musun?
Bayılıyorum Jonathan'a ya. Kurumsal. Kurumsal.
Evet.
Alkış!
Bravo.
Teşekkürler, teşekkürler, teşekkürler. Evet, sevgili Irmak Altun.
Ne zormuş amına koyayım ya. Rolde böyle ben evlenmem baba.
Ares Keskin'e.
ya. Bu ne amına koyayım?
Kendine eş, bize de enişte olarak kabul ediyor musun?
Evet.
Bravo! Ben de Ares Keskin'in bana verdiği yetkiye dayanarak sizleri karı koca ilan ediyorum.
Bas, ayağına bas.
Gelin öpebilirsin Ares.
Bravo.
Kapıya git.
Dedi sana.
Nasıl yani?
Ridolfi ile ta- takılma bir süre.
Neden?
Öyle.
Çok samimileştik artık yani dün geceden sonra. O sende olsa ki o geceden sonra.
Ne?
<laughs> O kasabadaki oteldeki o geceden sonra bir tane çok...
Sus sus sus.
Tamam.
Aç lan arkayı.
Pala yedi kafayı pala.
Oyna anam.
Ya pala ne yapıyorsun?
Oyna.
Birlikte.
Birlikte çok zor be.
Çabuk çök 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 çök. Nasıl çök?
Birlik, birlikte dediği şeye bak amına.
Eyvah.
Lan biz burada neredeyiz? Ha biz arkadaydık burada, tamam.
Ya takı sırası mı, halk ekmek sırası mı anlamadım.
Abi ben bir, bedava bir şey veriyorlar diye duruyor.
Hoş geldin Dadiz.
Ananı sik.
Ananı sikeyim.
Orospu çocuk. Ananı s**.
Ananı sik.
İstop et arabayı. İn, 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 in. Ananı sikeyim ya. Hay amına koyayım ya. Belliydi oğlum ya. Çök. Çök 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 çök. Vur lan.
Sür kaptan.
Dur geleyim abi, geleyim. Ama ben almadım, ben almadım. Ben almadım.
Basman lazım hocam.
Huh.
Uf, uf. Çok hızlı gidiyorsunuz lan, yavaş.
Kaza yapacağız. Kemer tak, kemer tak.
Lan Yavaş.
Bas bas bas.
Ah!
Hocam ambulans.
Ya.
Lan!
İyi gidiyoruz, iyi gidiyoruz. Bas bas bas. Yetişiyor, bas.
Geldim.
Sana ne kadar sözümün eri olduğunu göstereceğim.
Eyvah.
Sakın öyle bir şey yapma. Ben de...
Elveda.
Hayır, hayır.
Gülüşe.
Çok iyi ya ama.
Sen gelsene benimle gel.
İyi efendim.
Sana efendini göstereceğim. Kardeşin nerede senin? Hı?
Efendim garajdaymış şu anda. Arayayım mı?
Sizi var ya sikeceğim.
yirmi bir son ihbar bölgesinde gerçekleştirdik.
Düzgün telsiz verin.
Herhangi bir olumsuz karşılaşılmadı.
Göt herif.
Akabinde kod dört on seksen Elbow
Efendim.
Sen tabii. Yapıp durma. Çenenin yayını şimdi kırdırtma kendine bana. Götçeni.
Benim o adamı hala arıyorum.
Hangi adam ya?
Benim görev vermişsiniz.
He. Arıyor musun o adamı hala?
Çeneli çirkin yüzlü bir adam var. Bulun demiştiniz.
Evet.
Herkese soruyorum, arıyorum.
Bulamadın mı?
Efendim konu hakkında eksik bilgimiz olmasın. Ee, bu silahların şarjör ya da mermi tedariği için biriyle iletişime geçmemize gerek var mı, yoksa siz bizimle tekrardan iletişime geçer misiniz?
Gerektiği yerde, gerektiği zamanda biz sizi buluruz. Şu an bu silahlar iş görür genç adamlar.
Efendim?
Erman'a kaç. Dedektif Herbelo geliyor senin yanına, çok sinirli.
Benim yanıma neden geliyor?
Bilmiyorum, benle konuştu. Şimdi senin yanına geliyor, kaç.
Ben konuşma halleder abi.
Çok iyilik. Koşar nasıl geliyor benim? Neden, ne oldu ki? Neden sinirli?
Bilmiyorum, seni sordu. Beklesin o dedi, çok sinirli sinirli. Nerede dedi?
Ee, beni çok, beni çok özlemiştir, ondan sormuştur.
Dedim ki garajda.
Yoksa neden soracak?
Bana kızdı Erman.
Neden sana kızdı?
Telsizimi, telsizime kızdı.
Aa!
Dedi ki suyu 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 suyu. Nasıl telsiz bu dedi.
Telefonu kapat.
Kapat telefonu.
Telefonu kapat, telefonu kapat.
Siz benim arkamdan beni mi çekiştiriyorsunuz? Hı?
<laughs> Aslı efendim, neden öyle bir şey yapalım?
Hı? Nasıl?
Hayır hayır, öyle bir şey yapmadım.
Kes sesini!
Kıdem dedektif, yanlış anlıyorsunuz siz beni.
Sus! Sana kes sesini dedim. Bir daha konuşursan seni buradan sürerim. Kes.
Anomali üretiyor.
Sağ burnum tıkalı.
Sana vuracak. Kuzen sol burnunu tutup üflesene bir anda.
Nasıl yapayım onu amına kodum beniz?
Yok, bir deliğini kapat sonra üfle.
Ha dur bakayım.
<laughs> Senin burun delikleriniz. <laughs> Amına koyayım sümüklüsü.
Abi ne yapıyorsunuz?
Nasıl?
Çektim.
Süpersiniz.
Onu çektin değil mi? Sıra bende, çabuk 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 çabuk.
Beliz. Sen niye kazakla girdin denize?
Sen
Sunset'te şu güneş
al. Düşün bak. Prestijim var, tamam mı? Taşşaklı adamın tekisin. Departmanda sözün geçiyor. Lobide memurların... Bak lobidesin, tamam mı? Memurlar sıra olmuş. Bir anda böyle bir kadın geliyor. Sana diyor ki "Aa Miko'chan nasılsın?" Böyle diye sesleniyor.
Bütün prestij yerle bir.
Aynen benim gibi sesleniyor ama.
Çağ diyor sana.
Çok kötü.
Böyle sarılıyor, kel kafandan öpüyor çavuş.
<laughs> Ya benim kafam kel değil be adam.
Ya dazlak kafanı işte çavuş. Ne yapardın o an? Gerçekten tam o an ne yapardın?
Ahbap benim bile kızardığımı görebilirdiniz, anladın mı?
Bence seksi bir ses tonuyla origato gozaimasu.
Oo.
Mülayim abi jilet bile bir çözüm ama yakmak çözüm değil.
Mülayim'e çok yanaşmayın. Mülayim'e çok yanaşmayın.
Belasını arıyor bugün ama.
Oy.
Ya bu adam ruh hastası mı?
Sen geri zekalı mısın?
Gitmek istiyorum buradan.
Ha gitti benim kıyafetler.
Parodontax'la birinci haftadan itibaren diş eti onarımı başlar.
Ana... Vega bunun bitmiş şeyi, bunu yenileyelim.
Duyurularımız için videoya kısa bir ara veriyoruz. Kanalımızın katıl üyeliği açılmıştır. Üyeliklerimizdeki beş seviyeden birine üye olarak bize destek olabilir ve seviyeler özel ayrıcalıklardan yararlanabilirsiniz. eightbornv sunucusunda oynayan whitelistler için özel thumbnail tasarımları yapıyoruz.
Ali! Özel thumbnail falan yapıyor. Yaptır.
Daha önce yapmış olduğumuz işlerden bazılarını
Ücretsiz. Ne? Ne?
Yaptırdık abi.
Öyle mi? At bakayım bir.
Evet, Yattı arayla konuştuk.
<laughs>
Bana fotoğraf yolladı özelden.
Şaka mı?
Şu anda görüntülemektesiniz. Siz de böyle özel tasarımlar istiyorsanız bize açıklamada bulunan Discord sunucumuzdan veya Instagram hesabımızdan ulaşabilirsiniz.
Bu güzel olmuş.
Videolarımız için klip toplayan Klip Kolektör ekibimize katılmak için açıklamada bulunan Discord sunucusuna gelerek bize ulaşabilirsiniz. eightbornv videolarını güncel olarak takip eden herkes ekibimize katılabilir.
Ali video yüklüyor evet ama gizli yüklüyor.
Videomuzu izlemeye devam edebilirsiniz. İyi seyirler.
Takip edin onları, göreceksiniz bizi, yol kenarındayız.
Dur tamam. Takip edin onları, geri dönmüyor. Tamam geliyoruz.
Eyvah.
Ananı sikeyim.
Baba ne yapacağım amına koyayım burada? Vuruldunuz mu lan? Şş, vuruldun mu lan?
İyi misin lan?
Hay amına sokayım ya. Hay amına sokayım ya.
Vuruldun mu?
Vuruldu mu lan?
Abi staminası yok. Çıkartamıyorum ki çocuğu buradan.
Anlamadım.
Ya dur amına koyayım, dur.
İtalyanlar bize şey yapmadı.
Kır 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 şeyi gir. Kır şeyi gir. Arabayı sok arabayı.
Bildiğim kadarıyla sıkmadı, bilmiyorum.
Akademi bölgesi. Dedektif.
Nedimlere silah bası onu da bilmiyorum. Gitti mi?
Sıvancı'yı öğren. Bölge isimlerini doğru telaffuz et. Bir daha bölge isimlerini yanlış telaffuz ettiğini duyarsam o yanına gelirim ve saçlarını kopartırım.
Emre- Emredersiniz.
Beni duydun mu? Suratsız kadın.
<laughs> E, duydum dedektif.
Ve ses, o lanet sesini de artık düzgünleştir.
Duydum.
Benim sinirimi zıplatma, başlayacağım senin telefonuna.
E, Çavuş, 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 dedektif, tamam dedektif çavuş kızıyor, ben kapatıyorum telefonu.
Bebek gibi sen. Kapatırsan kapat.
Araç götürüyoruz, aranan araç telefonla konuşuyor ya.
<laughs> Oğlum <laughs> bana benle seni P'de oynadığını düşün. Bak şurada kuytu atmıştım. Herkesten laf yiyorum. <laughs> Bak. Direkt kuyut atmıştım ha hiç.
Ben gelirsin arabaya binerli arabaya.
Ama ne yapayım? Ne
Abicim.
Evet, Mülayim'i mahremini görmemin şerefini kutluyoruz galiba. Hiç mutlu değilim. İlk defa işimi yaparken...
Çükümeye baktı, çükümeye baktı.
Oğlum bunun seni rahatsız etmesi gerek bu arada, haberin olsun.
Bünyamin'in eline verdim.
Bugünü
Ben doktorum oğlum, benim işim bu.
Bünyamin'in eline verdim.
Abi eline
Hadi hayırlı.
Bu çocuğu bana nasıl kaldı bu yani ya?
Anne,
Senin yüzünden neler yaşadım ya.
Kanka, Göklerde kartal gibiydim.
Ne oldu lan? Bir dakika.
Bana nasıl
İşim bu.
Bünyamin'in eline verdim.
Abi eline
Hadi hayırlı.
Bu çocuğu bana nasıl kaldı bu yani ya?
Anne,
Senin yüzünden neler yaşadım ya.
Kanka göklerde kartal gibiydim.
Lan.
Teşekkür ederim ama size küstüğüm geçti.
Mülayim abi duyduk, çok üzüldük, geçmiş olsun.
Sağ olun, Allah razı olsun.
Abi söylediklerim için özür dilerim.
Harbi seni sikeceğim, o konuda hiç kaçarın yok.
Abi beni sık, itim ben.
Bahar senle de birkaç günü küsük kalırım zaten.
Kalmasak olmaz mı?
Bu olayda yanan yine ben oldum bak.
Tamam, tamam, olur.
Fiilen bu yandı. Gece gece mahremini gördük herifin ya.
Bir şey
Peki nasıl bir histi Bünyamin hocam?
Bu eskort pahalı, dört yüz elli dolar verdim.
Çok, çok İşte kalan elli dokuz dakika böyle muhabbet edecek.
<laughs> elli dokuz iyi.
Gerçekten.
Çok güzel espriydi ama sevdim.
Tamam tamam. Onu hadi
Beliz iyi misin kızım?
Kendi aranızda.
Yok lan yok. Şimdi şey satacağım.
Ama sikeceğim.
Gördün mü? Harbi yapıyor, harbi yapıyor.
Bok var,
Hatırlıyorum bunu, Defne ile burada.
Değil mi? Bok var, bilmen lazımdı orada. Ya siktir az ötürüyorum.
Gördün değil mi? Bana bok atıyordu. Harbi yaptı, harbi yaptı.
Ben, ben, ben duymadım etmedim.
Sana yap.
Mülayim abi ne diyorsa
Emre şunun arkasına klipseni tam oturt bakayım.
Tamam oturtayım abi.
Bok var bağır illa binecek arabayı kaydıracak az öte.
Ben arabamın adını Mülayim koysam olmaz. Mükremin olsun benim arabamın adı.
Mülayim koyarsan mülayime tövbe küfür gibi ya.
O da olmaz. Abi ayıp olur bu sivirde.
Abi ben-
Mükremin olsun.
Aho.
Oh çalışın çalışın.
Kontağı kapa kontağı kapa yandım amına koyayım burada ya.
Ama birinci kızıyor.
Dur lan.
Sikeceğim ya.
Bu da script iptal oluyor değil mi?
Allah'ım sana şükürler olsun ya Rabbim. Nasıl?
Teşekkür ederim.
Owen. Bizim trafik ne oldu?
Evet.
Daha mülakatlar falan filan.
Ya bize stajyeriz.
Trafik yok bizde.
Var.
Stajyer trafik misin sen?
Stajyer, S- Stajyer trafiğim.
Trafiğim ben.
Ne sürüyor bu? Flatbed. Oo.
Al. Üçümüz de trafikçi. Al araya, al araya. O da yakında ol şey yükselince olacak.
Hı. Sıkıştır bunu. Al üçgene, al üçgene.
Al araya. Hayırdır aslanım? Sen dedektif falan olmuşsun. Hayırdır?
Ha?
Ha?
Dedektif hayırdır?
Ha.
Ha?
Ha?
Sen şekil şükür yaparsın ama o yetmişini biz geliriz.
Amına kodumun adamı sus artık.
on yetmiş ne lan?
Dostum umarım gelirsiniz yani çok iyi olur.
Geliriz geliriz.
Abi o değil, bizim Nolan var, tanıyor musun?
Ha.
Amına koyayım Vlad ma Bama masa amına konuşamadım. Ma Bahamas mıydı mekanın adı? Ha? <laughs> Bahamas'a Bama ananı sikeyim, doğrusunu unuttum. Bahamas. Bahamas he.
Bahamas.
Bahamas'a gittik abi, tamam mı?
Değil mi? Şimdi bir şey soracağım sana. İnsanların vücutlarındaki kılla alay edilmesi sence nasıl bir his?
Ee, bana mı soruyorsunuz?
Hı hı.
Yani insanları dış görünüşüyle yargılamak bence çok acizce ve aşağılık kompleksiyle alakalı bir şey.
Hı hı.
Yani baktığımız zaman bizlere dünya genelinde bir güzellik algısı yaratılmış ve bu güzellik algısına insanlar tutunmaya çalışmış her zaman. Ve bu kıl dağısına dal geçilmesi güzellik algısına ve kapitalizme köle olmuş insanların yapabileceği bir şey.
Ne kafa siktirin ya, küçücük bir şey sordum ya. Vallahi pişman oldum ya.
Neren ağrıyor?
Sırtım.
Ben sana bir şeyler ayarlayayım sırtın için. Hı?
Nasıl bir şey?
Sıkıntı yapma. Bak. Seninle bir gece geç şey ya. New Brooklyn'e gidersin ya.
Aa.
Sırtına güzel masajlar ayarlarız. Sağ ol sen.
Ben
Kıdemli dedektif ama ayıp oluyor birazcık.
Aleykümselam, hoş geldin.
Adem Baltacı dostumla konuştuğum konuların arasına girmez misin?
Dedektif, ben de katılabilir miyim?
Valentino.
Ne diyorsun ya? Ne diyorsun yine ya?
Burak ne, ben de girebilir miyim?
Seni döverler oğlum orada.
<laughs> Yapacak bir şey yok. Dedektif buraya çağrılmadığımız sürece sıkıntı yok.
Ne dedi sana? Ne dedi sana? İyi misin?
İyi misin?
Dedi ki, Tipime bak tipime.
Ne dedi? Ne dedi?
Çok sinirlendim. Dedi ki o kardeşine söyle. O bodycam'ini açsın. Sonra dedi ki siktirin gidin dedi.
Bana da dedi ki çirkin şey dedi seni dedi.
Ben de dedim ki içimde. Mierda dedim ama.
He, mierda.
O ne demek oluyor? Birinden duymuştum. Hala mierda diyordu.
Hola mierda.
Çok-
İyi bir şey demek o.
İyi mi oluyor?
Hola mierda.
Benim kafamı karıştırma Vanessa.
Ama senin de karışıyor şimdi. Senin her şey karışıyor.
Karışmayacak gibi değil ki.
<laughs> Kötü mü yani?
Juliet ne oğlum?
Oğlum benim yanımda Romeo varken sana ne hacet zaten Bahattin.
Ya Lina, Lina'yı eledim abi Şakir.
Romeo ile Juliet ne lan?
Arayalım. Ben böyle toksik ilişkilerin arasında kalmak istemiyorum.
Romeo ile Juliet ne ya? Allah Allah bana da söylesenize.
Romeo ile Juliet birbirine kavuşamayan iki tane aşık.
Ha siktir bak.
Tamam mı?
İzin vermiyorum amına koyayım. Hayırdır?
Tiyatro bu yarram.
Tiyatro diye hayırdır amına koyayım. O senin kardeşin lan. Kardeşine yanlış yapma.
Şakir Lina'yı silsene kanka listeden.
O senin dostun.
Lina'yı, Lina'yı düşünürken Cemşit'i düşünmedik ya. O yüzden yani.
Cahil, Cahil piç kurusuyla uğraşamam ben bu cahil piç kurusuyla.
Sıkıntı oldu yani.
Ee,
Diğer binaya geçiş sağladılar. Söyle diğer binanın çatısındalar.
Şahıslar çatıdan koşmaya devam ediyorlar.
Bakacağım
Diğer binanın çatısından
Üç kişi şu anda e, batı, batı yönündeki binanın çatısındalar. Çatıların üzerinden koşmaya devam ediyorlar.
Üç kişinin üçü de binadan çıkış sağladı. Şu anda eğilim bulunduğu, altında, üstünde bulunduğu binanın çatısındaydılar. Şu anda yere indiler. Anlık görüşümüz bulunmamakta. Fakat altımızdalardı en son bilginize. Bulunduğunuz binada bulunmuyorlar.
Telsiz melsiz çok sıkıntı ya.
Bilginize.
Bak burada Fena şey yapıyorlar.
Ezberlemek. Neyi?
Göreceksin şimdi. Bak,
Sağdan mermi yiyorlar.
Evet evet çapraz ateşe düşüyorlar.
Evet.
Bak bak.
Orada da var, burada da var.
Arada kaldılar. Biri daha vuruldu. Biri daha vuruldu.
Koyayım. Çok kötü konumlandık ya.
Ee, nasıl Karakter
Üç kişi denildi bize, bayağı kalabalık vermiş bu arada.
Öldü direkt.
Sakin olun. Ee, içeri girebilir misiniz?
Daha yukarıda vardı.
İçeri girin. İletişime geçeceğim ben sizinle. İçeri girin.
Çabuk gel.
Tamam geleceğim. İçeri giriş sağlayın.
Adamın ayağına sıkarız çabuk.
üç bin bir memur şefi dönmez konuşuyor. Bölgede konuşlanmaz sayılalım. Görüşlerinden e, uzakta durun.
Konvom yapacaklar.
Beni duyuyor musunuz? İçeri girelim arkadaşlar. Ben iletişime geçeceğim sizinle.
Duyuyorum.
Arkadaşlar.
Duyuyorum.
Tamam, içeri giriş sağlayın. Ben iletişime geçiyorum sizinle.
Senin ama yarram.
Ha, aa, şey ben bunu söyleyemem, yok.
Yedik subliminali yine amına.
Yok.
Yıkılmamış duvar altında kalayım. Ölü kargalar gözümü oysun. Kurumuş denizlerde boğulayım.
Tamam, tamam,
Kargalar ötmüyor, çay bayatlamış. Ne alaka amına koydum. Kargaya çok odaklanmışsın ya.
Evet
bu ne oğlum, bu telefon ne? otuz üç on mu bu? Binler ceketi geliyor.
Biz kollarımızı sıvadık. Ve hazırız arkadaşlar.
Allah'ım ya.
Gençliğiniz var mı Mülayim Bey? Gençliğiniz var mı?
Gençliğimiz var, diriliğimiz var.
Kolları da sıvamış olur bu iş.
Tamamen içimden geldi.
Karıştırılacak bir şey yok ya.
Şef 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 arkada biri var. Bu ne? Ne yapıyor? Giriyor departman şeyine. Aman aman aman.
Lan.
Elindekini indir. İndir elindekini. İndir oğlum elindekini. Şş, bana bak. İndir elindekini.
N P C ama bildiğin oyuncu gibi dönmüş.
Ankara.
Oğlum.
Şaka yapıyorsun. Araba bozuldu.
Yok mu bir Ankaralı has siktir ya.
Böyle kaderim.
Ne oldu ya?
Aa.
Ya.
Ya oğlum sen bari yapma ya.
Ben biliyorum.
Şoför yapar mı onu bile?
Ne oldu ya?
Ya tamam tamam.
Ara, dur dur ben tamir ederim abi.
Radyatörü para sıkışmış ya.
Tamam. Şey hemen Alet kemerimi getir arabadan.
Egzozun tuşuna bas.
Efendim?
Egzozun tuşuna bas.
Tuş bende değil.
Allah amına koyayım.
Ben de önünü kes.
Hayır öyle dönüyor havacılıkta. Döner kanat diyor. <laughs> Allah'ım çıldıracağım ya.
Palleri dönüyor. Ne döndürüyor palleri?
Palleri Rotör, rotör, rogor.
Rotör.
Rotör, rotör.
Siktir edin, gidiyoruz ya.
<laughs> Şey, şey, hayır ben eğitime aç bir öğrenciyim şu an lütfen.
Bunları
Ya şef sadece son... E...
Bodycam'lerinizi izlersiniz, rica edersiniz.
ya ne olur, Lütfen.
Bir daha dinlersiniz yeter ya.
<laughs> Sadece şunu istiyorum. Levye şu kanadı e, işte...
Levye ana rotoru hareket ettirir. Pedallar kuyruktaki kanatçıkları sağa sola hareket ettirir.
Arkasından uzaklaşabilirsiniz. Siz direkt mekaniğe geçin. Ben getiriyorum. Siz rahatla kalın.
Aşağı düşecek değil mi? İstediğim olmadı, bir daha.
Ne yaşadık biz az önce? Motor baklandı, oraya gitti.
Garaj tarafı. Ananı sikeyim.
Aleykümselam.
Bu halinde.
Ben geceden kalmaydım hayatım ya. Şiş.
Fark ettim.
Bu ne?
Millette ne arabalar var ya. Evet güzel ya arabası da. Ekonomik sıkıntıdayız şu an arkadaşlar.
İtalyanlarla kontak kurduk bir şekil. Volkers'tan Volkers'tan İtalyan olduğunu yakaladık. Ama Sanchez'liler taradı amına koyayım. Böyle öyle bir şey yaşadım ki hani fıkra gibi amına koyayım ya.
Yemin ediyorum şehir çok farklı. Erasmus gibi şehir ya.
<laughs> Harbiden amına koyayım ya.
Ares abi şampiyonlar
Çok şükür bir tek Afganlar yok amına koyayım.
Hoş geldin Simge.
Onlar da geldi yarrağı Suriyeli, Afgan tamam.
Klibi geri al bakayım. Bir klip geri git. Lan Irmak illegal mi yapıyor?
Niye? Ne alaka?
E, Irmak değil mi bu?
Yok canım.
Irmak da. Ha, maskeden mi?
E,
Maskeden diyor herhalde.
Ha,
İtalyanlarla bir şekil.
Yok, silahtan Kaynaklı diyorum.
Hayır, Ares atıyor
Ne döndüğünü dedim.
Ares atıyor onu ya.
Ha.
Aleykümselam Meçhul, hoş geldin.
İtalyan olduğunu yakaladık. Ama Sanchez'liler taradı amına koyayım. Böyle öyle bir şey yaşadım ki hani fıkra gibi amına koyayım ya.
Yemin ediyorum şehir çok farklı. Erasmus gibi şehir ya.
<laughs> Harbiden amına koyayım ya.
Ares abi Şampiyonlar Ligi.
Çok şükür bir tek Afganlar yok amına koyayım.
Onlar da geldi yarrağı yedik zaten. Suriyeli, Afgan tamam.
Abi Şampiyonlar Ligi'ne bile on sekiz ülkeden otuz altı takım katılıyor amına koyayım. Siz kaç kişiyi topladınız?
Ben ne bileyim oğlum, kanlı geceydi amına koyayım. Bünyamin'in evi taramışlar. Zilleri çalmışlar. Sik gibi kaldık amına koyayım.
Anamla olan fikirleri beni kopartıyor ya.
Ya benim de Bünyamin abinin anasıyla seviyoruz ya birbirimizi.
Kendi crush.
Ne crush? Kendi mi?
Kendi crush.
Emre bak bakayım kendi crush mı yoksa diğer şeker mi?
Yok yok kendi crush sikerim oğlum, saçmalama.
Ben gidiyorum. Vallahi.
Hadi
Ya of be.
Kendine dikkat et.
İyi yolculuklar, çok dikkat et.
Görüşürüz.
Allah'a emanet ol diyorsun kendine.
Duygu sömürüsü yapma lan.
Her zaman yanındayız lan.
Siz de dikkat edin. FaceTime arayacağım ha.
Ara ara, sıkıntı yok.
Niye? Ke- yeni telefon alırım. Arayacağım. Numarası aklımda.
Lan aramazsan hatırım kalır hatta bak öyle söyleyeyim sana ha.
Düğün arabanı ben süreceğim.
Lan, Bu taktik bir sefer yaramıştı Fahri. Söz ver lan geri geleceğine.
Hadi.
Söz ver lan.
Söz lan, söz lan.
Tamam.
Geleceğim lan.
Tamam.
Hadi hadi uçağı kaçırma.
Hadi görüşürüz, dikkat et.
Arkadaşlar.
Dikkat et. Hadi görüşürüz.
Bay bay.
Hadi görüşürüz.
Görüşürüz
Hadi görüşürüz.
Hadi dikkat et.
Los Santos Polis Departmanı konuşuyor.
Oh ne oluyor lan?
Memur şefi dönmez konuşuyor.
Oh önde iki düştü. Oh
İki düştü direkt.
Ne oldu amına koyayım?
Haydi.
Nasıl ya?
Oo moruk dans edilmiş, ben çağrılmıyorum amına koyayım.
Salla. Gelsin.
Hoş geldin, hoş geldin bari.
Haydi.
Ananı sikeyim. Vur lan yandan yandan vur. Topuk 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 topuk.
Haydi, haydi. Lan Fahri ne oldu lan?
Kardeş topuk lan topuk.
Vur lan Fahri.
Oynamayan yeriniz kalmasın. Haydi bakalım. Kıvır.
Çok iyisiniz arkadaşlar.
Kıvır. Lan Fahri kıvır lan.
Çok iyisiniz.
Öğreniyor muyum?
Fatih, Fatih
Yapabiliyor muyum?
Helal lan sana Enzo.
Çok iyisin, çok iyisin, çok iyisin.
Sen de sen de.
Enzo açtın lan kendini. Enzo'yu Konya'ya götüreceğim lan.
Birkaç içki dayın sıkıntı yok, açılır o. Kostan. Yürü.
Enzo.
Hanımefendi devam edin.
Yalnız.
Bir polis memuruna-
Hayır, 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 hayır. Hayır.
Efendim.
<laughs> Dövüyorlar ya. Son of a
Gidin uzaklaş.
O ateş eden sanırım Bere miydi?
Ben, ben ağzımla ateş etmedi. Ben normal şınav çektim.
Aleykümselam, hoş geldin.
Aslında sen de güzel ateş edersin ya bence.
Yok yok yapamam ben öyle şey.
Minigun, minigun gibi.
Böyle rat tat tat tat. Gayet iyi.
Hedefi vurdu sen bence mükemmel.
Hedef vuruldu efendim. Ta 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 on seksen yedi.
Shot fire.
Efendim. Aa.
<laughs>
Güzel. Elinize sağlık.